Ekranda gördüğünüz kişiler sadece bir isim değil, yarım kalan hayat hikayeleri. Her ülkede yardım kuruluşlarına rağmen kadına şiddet maalesef giderek artıyor. Kadına şiddet, din, dil, ırk ayrımı yapmıyor. Dünyada her yıl binlerce kadın öldürülüyor. Nüfusa oranla kadın cinayetleri en çok Afrika ve Asya'da görülüyor. Onları öldürenler çoğunlukla eşleri ya da yakınları. Kadına yönelik şiddet bin dokuz yüz doksan üç yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından kabul edilen Kadına Yönelik Şiddetin Önlenmesi Bildirgesi'nin birinci maddesine göre, kamusal ve özel alanda gerçekleşen kadınların fiziksel, cinsel, duygusal zarar görmesiyle sonuçlanan ya da sonuçlanması olası her türlü cinsiyet temeli şiddet eylemi veya eylemin yapılacağına ilişkin tehdit ya da zorlama ve keyfi olarak özgürlüğün kısıtlanmasıdır. Bu şiddetin ardında erkeklerin toplumun her alanında görülen egemenlikleri ve kadın ile erkek arasındaki eşitsizlikler yatar. Erkeklerin kadınlara şiddet uygulamasının nedeni güç göstermek, öfke boşaltmak, kadınları kontrol etmek ya da cezalandırmaktır. Fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik, flört, dijital şiddet, ısrarlı takip biçimlerinin tümü bu amaca yöneliktir. Bedensel güç veya üstünlük, bir şiddet aracı olarak kadını kontrol etmek, denetlemek, küçük düşürmek, aşağılamak veya cezalandırmak amacıyla kullanılıyorsa fiziksel şiddet söz konusudur. Duygusal güç veya ihtiyaçlar kadını kontrol etmek, denetlemek, küçük düşürmek, aşağılamak, cezalandırmak amacıyla şiddet aracı olarak kullanılıyorsa psikolojik şiddet söz konusudur. Fiziksel şiddetin aksine psikolojik şiddeti tarif etmek daha zordur. Cinsellik kadını kontrol etmek, denetlemek, küçük düşürmek, aşağılamak, cezalandırmak amacıyla şiddet aracı olarak kullanılıyorsa cinsel şiddet denir.
Maddi güç ve üstünlük bir şiddet aracı olarak kadını kontrol etmek, denetlemek, küçük düşürmek, aşağılamak, cezalandırmak amacıyla kullanılıyorsa ekonomik şiddet söz konusudur. Çok sayıda ergen ve genç kadın, yaşıtı olan erkek arkadaşı tarafından şiddete maruz kaldığı halde çoğunlukla yaşadıklarını anlamakta, anlamlandırmakta ve şiddetin belirtilerini tanımakta zorluk çekiyor. Flört şiddeti korkutucu ve kafa karıştırıcı bir deneyimdir. İki kişinin birbirini çift olarak tanımlamasının ardından erkeğin genç kadını kontrol etmeyi, denetlemeyi hak olarak görmesi, onun adına kararları vermek istemesiyle başlar. Kadının kendisini güvende hissetmesini engelleyen, şiddete uğrama korkusuna ve endişeye yol açan, kasıtlı bir biçimde tekrarlanan, tehditkar tutum ve davranışların tümü ısrarlı takiptir. Her ilişkide aynı biçimde olmasa da şiddet içeren ilişkilerin önemli bir bölümünde kadınların şiddet yaşantısının içinden çıkmalarını zorlaştıran bir döngü bulunur. Şiddet döngüsü adı verilen bu döngüyü tanımak, kadın olarak yaşadıklarımızı anlamlandırmamıza yardımcı olur. Birinci aşama, gerginliğin tırmanması aşaması. Şiddet uygulayan gerilim yaratır, kıskançlık gösterir, küçük şeylerden kavga çıkarır, kadının tüm yaşamını kontrol etmeye çalışır, psikolojik şiddet uygular. İkinci aşama, şiddet aşaması. Erkek öfkesini kontrol etmez, fiziksel şiddet uygular ve şiddeti uyguladıktan hemen sonra bahaneler sunmaya başlar. Üçüncü aşama, balayı aşaması. Şiddet uygulayan erkek pişmanlığını dile getirir, özür diler, değişeceğine ilişkin sözler verir. Hediyeler alır, durumun normale dönmesi için ilgili, sevecen ve yapıcı bir tutum sergiler. Ta ki tekrar gerilim artma aşamasına, yani en başa dönene kadar. Peki şiddete uğrayan bir kadın için ben ne yapabilirim? Onu yargılamadan dinleyebilir, şiddetin her zaman uygulayanın suçu olduğunu hatırlatabilirim. Destek olabilecek yerleri öğrenip paylaşabilir, isterse başvuracağı zaman yanında olabilirim. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, kadına yönelik şiddet veya ev içi şiddet vakaları için Alo yüz seksen üç hattını arayabilirler.